Hepimiz modern betonun güçlü olduğunu düşünürüz. Ama ya size binlerce yıl önce yapılan bazı betonların günümüz betonlarından çok daha dayanıklı olduğunu söylesem? Romalılar muazzam binalar inşa etti ve hala ayakta. Peki ya Romalılardan daha önce? Antik uygarlıklar günümüz mühendislerinin bile çözemediği betonlar yapmış olabilir mi? İşte gizem dolu bir hikaye. Antik dünyanın unutulmuş betonları. Bölüm 1. Roma betonu ve gizemi. Roma İmparatorluğu'nda inşa edilen binaların çoğu 2000 yıldan fazladır ayakta. Bugünün betonları ise ortalama 50-100 yıl içinde çatlamaya başlıyor. Bilim insanları Romalıların betonunda deniz suyuyla sertleşen volkanik kül kullandıklarını keşfetti. Ama bu tek örnek değil. Bölüm 2. Daha da eski betonlar. Son yıllarda yapılan arkeolojik kazılarda Antik Mısır ve Güney Amerika'daki bazı uygarlıkların çok daha önce güçlü betonlar yapmış olabileceği ortaya çıktı. Mısır piramitlerinin bazı taşları aslında beton olabilir mi? Bilim insanları bazı piramit taşlarının döküme benzer bir yapı gösterdiğini tespit etti. Tiwanaku uygarlığı, Bolivya. 1500 yıl önce inşa edilen yapılar modern aletler olmadan yapılmış olamaz denilecek kadar düzgün kesilmiş. Acaba antik bir çimento kullanılmış olabilir mi? Bölüm 3. Kayıp bir teknoloji mi? Bazı araştırmacılar antik dünyada unutulmuş bir beton teknolojisi olduğunu düşünüyor. Modern mühendislerin çözmeye çalıştığı bu sır, geleceğin süper dayanıklı yapılarının temelini oluşturabilir mi? Bitiş. Eğer bu bilgiler sizi şaşırttıysa daha fazla gizemli ve tarihi içerik için ArkeoNiche kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.